Herkese selam. Bugün biraz heyecanlıyım. Heyecanımdan dolayı bazı şeyleri yanlış telaffuz edebilirim. Bundan dolayı kusura bakmayın. Böyle bir giriş yapıyorum size. Malum kapının ardında güzel otomobilleri zaten size çekmiştik. Ozan Süzgün abinin yanındayım. Ne yapacağız bugün? Pist etkinliklerinden dolayı, ringden dolayı güzel bir otomobile sahip oldum. Ozan abinin bir otomobili vardı. Onu da sizlere çekmek istedim. Çekmek istedim derken kendime satın alıyorum. Sizle bunu paylaşıyorum. Yıllar sonra istediğimize kavuşuyoruz yavaş yavaş. Ve sizin sayenizde. Ozan abi geliyor galiba. Ozan abi bana güzel bir otomobil ayarlamış.
Oo Atahan hoş geldin.
Abi hayırlı olsun.
Eyvallah. Bunu hazırlıyoruz yeni pist gününe.
Arkadaşlar ringden sonra buna aşık oldum. A M G G T R. Ozan abi de rica ettim. Bunu alayım dedim. Şimdi bunun satışını alıp devam edeceğiz.
Bununla rekor gelecek abi.
Rekor kıracağım abi.
Evet, rekor kıracağım. Yokuşu çıkarsa kırabilirim diye.
Kaç yapıyor abi süre? Var mı süre?
Bilmiyorum ki. Ha gayret çıkıyoruz Atahan.
Evet abi.
Atahan ne haber?
Gördüğünüz üzere Ozan abi arabama biniyor, arabamdan inmiyor.
Benim için, abi benim için araba önemli değil. Ne dört teker olan her şeye binerim.
Abi nereye götürüyorsun beni?
Şöyle bir gidelim gel.
Yoksa bu mu? Bir önceki videoda zaten pist videosunda söylemiştim. Nasip oldu. Ozan abi beni kırmadı. A M G G T R'ı şimdi birazdan alıp gideceğim.
Biraz uzun sürebilir gitmen ama.
Süre gelir mi onunla?
Onunla süre gelir. bir altı arabaların yaptığı süreyi yapar herhalde o ya. Yapmaz mı?
Yapar abi, yapar. Abi kırmadın.
Ya bunu biz biliyorsun beş sene önce Onur'a satmıştık. Ondan önce ben bayağı hazırladım. Hatta bunun İstanbul Fark videosu da var şeyde.
Şuradan mı?
Ha, şuraya koyarsan. Hep koyacağım diyor ya yaşlı, koymuyor. Burak abiye de selam olsun buradan.
Evet.
beş sene önce sattık bunu, çok para harcadık, çok emek harcadık. Yani para harcadık derken görgüsüzlük gibi olmasın ama ciddi anlamda bütün parçaları Nürburgring'den getirdik, Atomic Shop'tan o zaman.
Hı hı.
Oradaki Megane'lara heves ederek yapmıştık. Çok da güzel olmuştu. Sonra İstanbul Park'ta test etmiştik. Baya güzel. Sonra hatta İzmit'te ben bir kere bununla çıkıp kırk sekiz yedi yüz yapmıştım.
Hı hı.
Bir kere çıkabilmiştim. Sonra Type R alayım dedim. Honda Civic Type R yeni kasa F K sekiz. O yüzden sattığımız bir araçtı. beş sene sonra yine bize nasip oldu. Onur arabayı satacağım abi dedi. İlk sana söylüyorum dedi.
Hı hı.
Zaten onun üç bin kilometre mi ne yapmış arabayla beş senede.
Evet, evet.
Hatta fren balatalarını bile değiştirmemiş. Hala beş sene önce benim koyduğum fren balataları vardı üzerinde. Ondan sonra çok kullanmamış. M X'i var zaten Onur'un. Geri aldık. E ondan sonra bunu aldık. Buna birkaç parça daha ilave yaptık. Frenini değiştirdik. Coilover'ını değiştirdik. Bir coilover'ı hoca sağ olsun biliyorsun. Kerp seven bir hoca var, Yıldıray Hoca. Onun resmini şuraya koyar mısın? Onun bir tane resim var ya benim yaptığım, onu koy ama. Anladın sen hangisi oldu.
Kerp nerede piçler? Hani <laughs> onun dışında intercooler'ı geliyor. Arka kule gelgilerini falan gösterirsin.
Evet, yaptırdım.
Ne oldu kızım ya? Ne oldu?
Çok tatlı.
Ameliyat oldu bu yeni de.
Evet.
Onun biraz sıkıntısı var.
Çok güzel.
Ya ondan sonra bizim bir G T üç alma olayımız oldu biliyorsun durup dururken.
Evet abi.
G T üç aldık. Onu da çekersiniz. Onu da şuraya koyarsın. Ondan G T üçü Bora Bey'le çekersiniz. Benim bu ara çok iş yoğunluğum var. Ben gelemeyeceğim. Siz ikiniz halledersiniz. Zaten yurt dışına gideceğim.
Onu hallederiz abi.
Bir iki üç hafta yurt dışında olacağım. Onu alınca bunun, Seat'ın, yani Seat bu, sonra o tip arabalar boşa çıktı.
Boşa çıktı aslında.
Çünkü bir anlamı kalmadı. E zaten R S altı var. Yani G T üç tam bir pist canavarı zaten biliyorsun onu.
Evet.
Hani söylemeye gerek.
Süre de yaptın.
Yani şöyle bir süre oldu. Üçüncü turda geldi süre biliyorsun.
Evet.
Yani çıktık. Bir ısınma turu, iki hızlı tur, üçüncüde kırk yedi, kırk altı, kırk beş geldi. Yani ondan sonra bütün gün öylesine gazladık biliyorsun.
Evet.
İnsanları bindirdik. Ya bunların bir anlamı kalmadı. Yani Seat Cupra'yı da satacağım inşallah. E bu da sana nasip oldu. E bizim de bir katkımız olduysa ne mutlu bize.
Evet abi, kanalda zaten bu tarz içerikler istiyorlardı arkadaşlar. Benim de biliyorsun gönlümde vardı.
Evet. üç Kasım'da da inşallah yetişirse üç Kasım'a.
Özellikle bir süre yapacağım.
İnşallah.
Bakalım. Bir iddialar da var hatta.
Güzel olur. Ya iddialaşmak güzeldir ya. İddia. Ben şimdi...
Kendi aramızda yapıyoruz abi.
Tabii tabii ben mesela şimdi Ömer'deydi pist süresi rekoru biliyorsun. Ben bilerek kırk beş dokuz yüzde bıraktım. O gün ben kırk beş düz yapardım o arabayla çok rahat.
Hı hı. Yaparız.
Hatta yani Trofeo lastik yoktu. Cup iki iğrenç bir lastik. Ben hiç sevmiyorum Cup ikiyi. Trofeo alsa rahat kırk beşin dibini gördüm. Şimdi Ömer'de sıra. Ömer'i kızdırıyorum.
Hı.
Ömer diyorum sıra sende. Ya böyle ufak iddialaşmalar çok güzel. Ama önemli olan zaten rekor mekor değil.
Aramızda olan...
Önemli olan eğlenmesi işin. Ha, rekorda geldi mi insan mutlu oluyor tabii.
Tabii tabii.
Bu araba da çok başarılı bir araba.
Güzel oluyor abi.
Bak ben bu arabayı...
Ben bu arabaya İzmit'te Bora abinin yanına bindim ya.
Evet.
Ondan sonra aşık oldum abi.
Şöyle söyleyeyim sana. Bak ben bu arabayla kırk sekiz yedi yüz döndüm beş sene önce.
İnanılmaz başarılı ve
Kayıtlarında vardır hizmetinin. beş sene önce kırk sekiz yedi yüz Cup iki ile döndüm. Bu araba, ben sana şöyle söyleyeyim. Bu arabanın şu eksiği gitsin. Şu bushingleri gelecek. Bushingleri gelsin. Onların hepsi sipariş geçildi. Bu araba çok net kırk sekizin dibi görür. Bak çok net.
evet. Aslında Bora abinin yanına bindikten sonra biraz aşık oldum. Hatchback seven bir insan değilim. Ben B M W'ciyim biliyorsun abi az çok.
Evet. Ben tam tersine Hatchback çok seviyorum mesela biliyor musun?
Evet, sende de öyle bir şey var.
He, M üçleri falan da seviyorum. M dört de seviyorum. Hani ben ben
Evet, ben B M W'ciyim zaten biliyorsun abi. Ama bu arabanın çok yetenekli olduğunu anladım. Hani alt yürüyeni olsun. Mesela bu arabanın alt yürüyeni type bundan çalınma yani.
çok var. Bak sana şöyle söyleyeyim. Bu arabanın amortisör sistemi bile çok farklıdır.
Evet, normal amortisör duruyor.
Altın duruyor. Yanda heh, yana dönüyor.
Yana dönüyor.
F bir, Renault F birin yaptığı bir araba bu. Yani F bir mühendislerinin, bir de Renault'un fabrikası değil, F birin fabrikasında üretilen araba bunlar.
Zaten yürüyeni çok iyi arabanın.
Bir de bu arabanın güzelliği, bu araba trofi değil ama kap şasis. Kap iki yüz altmış beş diye geçiyor.
Öyle bir şey. Hı hı.
Normalde kap şasis olmayanlar da var. Kap şasislerde fren oluyor, koltuk oluyor, kilit oluyor.
Bir de çok gelmedi değil mi bu arabadan?
Çok gelmedi ve böyle güzel kondisyonda olanları da kalmadı ya.
seksen altı binde bu arada arkadaşlar araba.
Yani evet yani çok şeylerin eline geçiyor bu araba.
Çok güzel özellikleri var.
Apache diyeceğimiz tayfanın eline geçtiği zaman abi Air Mair takıyorlar böyle <laughs> arabalara. Air takıyorlar.
Dizel, dizel sanıyorlar abi.
Ya çok
Benim de üzerinde oynayacaklarım yerler var. Kozmetik olarak. Ondan sonra bir karbon kaput düşünüyorum abi.
evet. Ki ben diyorsun Onur'dan aldıktan sonra ciddi masraf yaptık.
Evet.
Bayağı bir eksiği vardı. Sis farının teki çalışmıyordu. Farı oynuyordu bilmem ne. Bayağı yatırmış çünkü Onur arabayı hiç ilgilenememiş Onur işlerinden dolayı. Bayağı bir masraf yaptık. O sırada G T üç olunca e şimdi çok araba istemiyor insan yani biliyorsun bir sürü Hayır bir sürü araba oldu.
O arabadan sonra ne isteyeceksin ki abi zaten ya?
Yani ben Gerek de kalmadı ya. Yani eğlendik işte. G T üçte aynı şekilde eğlenebiliyorsun abi bunlarla eğlendiğin gibi. Tabii o biraz daha sıkıntılı oluyor çünkü İzmit biraz o araba için ufak bir pist.
Ufak bir, evet.
Ufak pist, o biraz sıkıntılı oluyor.
İzmir falan olur anca veya da İstanbul Park olur.
İzmir olur, İstanbul Parkı olur, Ceres olur.
Evet.
Durum böyle, hayırlı uğurlu olsun. Ben senin adına çok sevindim.
Ya
Gerçekten arabanın içim içi hani tabii, tabii canım bu arabanın, gerçi şu anda akşam oldu artık ama akşam oldu.
sıfır gibi abi ya. Evet. Bayağı detayları var. Ama kozmetik kozmetik eksiği var. Onları yapacağım.
Bak bende bir tane daha kemer var, onu da veririm sana.
Ben de temizliği falan.
Bir tane daha yarış kemeri var.
Bunu arabanın için miydi abi?
Başka arabayı hiç kullandım ama sıfır duruyor kutusunda. Onu da verebilirim sana. Yani hediyem olsun o da.
Hayırlı olsun abi. <laughs> O, Orçun piste çıkarken jantlarımı çalmış bu arada.
Güzel olur. Yani çok güzel arabalar ha bunlar. Evet, Oz Racing'ler, Legera, Super Legera vardı. Onları da ben koymuştum zamanında.
Evet. Onlar da çok güzel duruyor bu arabada zaten.
Ya bu arabanın alt takımı, alt takımı olduğu gibi K-Sport.
Bu kombinasyon çok güzel abi ya.
K-Tech Racing var biliyorsun bu arabayı yapan Atomic Shop'ta.
Evet.
Reeder'ın ve K-Tech'in çok fazla malzemesi var üzerinde. Üzerinde coilover'lar zaten K V, K V Club Sport'un V dördü var. En üst versiyonu. Bushing'ler, sway barlar, gergiler. Yani şuradaki gergi bile bak mesela inanılmaz işe yarıyor ve bu gergiden altta ve motorda da var.
Burada evet.
Şuradaki gergiden altta ve motorda da var.
Bunlar zaten sen yaptırdın değil mi abi özel?
Tabii tabii hepsi. Ve arabanın altı da örümcek ağı gibi bu gergilerle örülü durumda. Bunlar da yeni yaptığımız şeyler. Hani arabayı aldıktan sonra ben bunu hakikaten atayım Nürburgring'e diye düşünüyordum yine. Bu araba bir türlü nasip olmadı.
Abi benim niyetim, benim niyetim de seninle zaten bir niyetimiz var Nisan, May- Mayıs gibi.
Evet.
Bu arabayla oraya gitmek.
Bak bunlar çok önemli. Bu kazada da arabanın önünü koruyor aynı zamanda.
Aslında roll cage gibi bir şey baktığın zaman.
Evet, yani kazada da koruyor ama.
Arabayı her yeri tutuyor.
Yani çok faydalı bir şey. Ben bu arabayı şöyle düşünmüştüm kardeşim. Bir daha Onur'dan bir daha iki üç ay önce satın aldık ya.
Hı hı.
Dedim ki Nürburgring'de gidiyoruz, araba kiralıyoruz sürekli.
Evet.
Saçma sapan paralar veriyoruz. Ya bu araba götüreyim dedim Nürburgring'e bırakayım. Gittiğimizde eğleneceğimiz bir araba olsun dedim. Çünkü ben hot hatch çok seven bir insanım ya.
Evet sen seviyorsun abi.
Seviyorum. Ya çünkü bunlar hep bizim gençliğimizin kültürü, kadetlerden gelmeyiz abi biz. Bak Kadet iki yüz beş G T I. Kadet ve iki yüz beş G T I ile büyümüş. Ondan sonra Astra G S I'ın F I motorlusu vardı. F I diye Electronic Fuel Injection.
Evet.
doksan dört G S I'lar vardır. Onların burasında şeyi vardır.
Evet şurada bir sukuklu bir şey var.
Heh, biz onlarla büyüdük abi. Bak hala tüylerim diken diken oluyor onu düşündüğüm zaman. Yani çok severim. Yani Suzuki Swift G T I. Yani bunu anlaması yeni neslin çok zor. Abi diyecek ki ya abi manyak mısın, ne işin?
G T üçün var onunla mı uğraşıyorsun?
Hayır yani ama öyle değil işte abi.
<laughs>
O, oralara gitmek bizi o günlere taşıyor. Anlatabiliyor muyum?
Evet bir de bu tarz arabayla.
Heh, bu tarz arabaları da gördüğümüz zaman abi bizim çocukluğumuz aklımıza geliyor. Yani bir nevi gençliğine dönmüş oluyorsun.
Deşarj oluyorsun.
Ha, gençliğine dönüyorsun. Benim yaşım kırk yedi. Onlarla beraber gençliğe. Senin aynı Bağdat Caddesi videonu seyrettim geçen gün.
Evet.
üç saatlik video. Hiç üşenmedim, seyrettim onu <laughs> baştan sonuna kadar.
Evet.
Adamlar da bizim gibi Spring'lerle falan gazlamışlar. Onlar galiba zannediyorum bir ön jenerasyon bizden.
Sen de yaşıt falan hep çoğu.
Ha, ben yetmiş altılıyım işte, aynı gibiyiz herhalde.
Ya Selim abinin grubu öyle düşün.
Ha, yani bizim de öyle bir grubumuz vardı işte. Biz neye? Biz iki yüz beşlerle büyüdük. Astra G S I ile. Biz böyle patlak gözlü iki yüz S X'ler vardı, hatırlar mısın?
Evet.
Onları gördüğümüz zaman peşine takılırdık. O arabanın peşine takılırdık. Bu ne biçim? Rover iki yüz yirmi T I'lar vardı biliyorsun. Ya bizim neslin zamanımızda M üç M üç görmek. M üç demek şimdiki mesela S F Ha, S F doksan görmüşle bir gibisin yani.
Ay'a çıkmış gibi bir şey.
Hani G T üç R S görmüş gibi olursun M üç gördüğünü. Has Koltuğa bak derdik, yanları kabarık filan. Yani dediğim gibi bizim gençliğimizde o yüzden de bana diyorlar mesela abi sen ne işin var böyle arabalarla? Alakası yok kardeşim. Ruhu olan her arabayı seveceksin ya.
Seviyorsun sen. Evet abi. İşte bu arabanın serüveni zaten YouTube kanalımda devam edecek abi.
Var.
Bunun yapım aşamalarını çekeceğim. Orçun'dan da zaten senin verdiğin siparişlerden arabaya takacağız.
Evet. Evet.
İşte öyle devam edecek. Çok yapılması gereken benim açımdan kozmetik eksikleri var. İşte ön arka tamponunu falan boyatacağım. Anlatıyorum sana abi.
Evet, evet.
Doliklerini falan boyatacağım. Ondan sonra şu kırmızıları bir iptal etmeyi düşünüyorum.
Ya olabilir evet. Yeşil jant olmaz <laughs> zaten bu araba.
Ee, yeşil jant zaten iptal abi de. Zaten Orçun'un jantları bunlar.
Evet.
Per Garaj, Orçun İnce, A T on kodu unutmayalım. Yani böyle ufak tefek eksikleri var abi.
Evet.
Birlikte sen de izlersin artık YouTube kanalında.
Güzel olur, güzel. Zaten beraberiz pist günlerinde. Ben de elimden geldiği kadar yardımcı olurum sana.
Oldun abi zaten ya. Teşekkürler.
Estağfurullah.
Abi hayırlı olsun yapalım şöyle.
Tamam. <laughs> Hanemi, hanemize hayırlı olsun.
Hanemiz hayırlı olsun arkadaşlar.
Esas da buna şu air meyir de yapabilirsin. Son çekilişle verebiliriz.
Ha, olur mu abi?
Olur mu? Ne olmaz?
Ne, ne yapabiliriz başka? Air'den sonra bir offsetli jant.
Ha, olsun.
Kamber.
Şöyle kamberli.
Evet, güzel olur. Yapalım mı arkadaşlar, ne diyorsunuz?
Yapmayalım ya ne olur.
<laughs>
No, lütfen abi ya. Rica edeceğim onu yapmayalım.
Yok abi, bizim onlarla işimiz yok. Biz arabayı güzelce ne yapacağız?
İnşallah üç Kasım'a da yetişir.
üç Kasım'a yetişmez abi ya. Benim şimdi tamponları falan sökülecek.
İyi işte nasip.
Bakacağız yani. Belki de yetişir. Bilmiyorum.
Olur kardeşim, ayağına sağlık geldiğin için. Tamam.
Arabamızı alıp gideceğiz.
Ye- Yeşilköy videosu.
Orçun sana böyle getirmiş arabayı.
Şey diyor ya, çok güzel diyor Selim. Oğlum diyor Orçun'dan Allah canını alamamış. Sen ne bekliyorsun? İyi alabildik arabayı geri ya. <laughs> Ee, iyi hadi.
Arabayı aldım bana verdin abi işte.
İyi bak kendine.
Abi hayırlı olsun. Sağ olasın.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.